Arkadaşlar nasılsınız? Sizlere hep bu oyunu oynayacağız. İnternetim kaç ki? Hmm. Çok neyse. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyorum çünkü okullar başladığı için ben de okula gitmem lazım yani ne yapayım? Hı. Bu arada eğer üç ya iki iki ve sınıfım eğer beni görersiniz, bir arkadaşım var ya en öne oturuyor, Spider-Man sanırım, neydi ya? Bir tane çanta taşıyor ya, onun sorun yanında kim oturuyor o benim ya. Beyniniz olsun. Bakayım spin atabiliyor mu? Yok. Bu arada arkadaşım dedim Robux'un var mı? Evet dedi. Shiny Mine. Neyse portallar ikinci dünya yok ya, üçüncü dünya. Gidelim. Bu arada ben oyundan yeni, yeni bunu aldım ama videosunu çekmedim ben. Bunu yüze kadar yüze kadar diye gidiyor. <laughs> Ne kadar para verdi? Çok azmış. Neyse. <laughs> üç milyon ben burada biraz kasıp geleceğim. Zaten otomatik otomatik değil de kendim yapıyorum. Böyle para kasayım. Orada iyi gidiyor. Takipçi miydi o anlamadım. Neyse. Üçe param alıyor. doksan sekizde kalıyor. Kasmaya başlayalım. iki milyon kaldı. Hı. Yine para kasalım. Neyse ben arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar babam biraz ses çıkartıyordu. Dedim ses çıkartma. Biraz da pet aldım da. <laughs> Legendary Fox ve onun kamut. Zaten eğer ilk görenler belki bunu görebilir zaten.
Böyle hala atalım. Ön hediye gelmiş. Ne? Bir K paramız da. Bir tane de O P pet daha gelse iyi oldu he. Ben otomatik alıp geliyorum arkadaşlar. Tuz alo leto. Arkadaşlar şimdi birazdan üçüncü dünyaya gidiyoruz. Yok biraz daha yapacağım. Neyse. Şimdi diğer dünyaya gidiyoruz. Bu <laughs> diğer dünya da güzelmiş he. Portal. Deri için on beş. Robux'lum ben almam ha. Ses nereden geldi? Neyse. Orada ne gözüküyor anlamadım. Şimdi üçüncü yere getirebildim. Babam da hala ses çıkartıyor he. Neyse. Ben şuradan atmaya çalışayım ne, ne kadar alacağım. En hı. Biraz daha yukarı gitsem iyi olur he. Ama param yetmiyor. Neyse ben biraz kasıp geliyorum. Bak. Bir saniye dur ya valla. Bir gidip petten ne kadarmış ona bakmaya gideyim. Shop'a bir gideyim de. Portal of Pampoint'ten elli milyon, yirmi milyon. Trace falan. Kim var mı? Ben bir on beş milyonluk peti açıp geleceğim hemen. Ben portala git. Hı. Şimdi biraz kasmaya gideceğim. Hı. Arkadaşlar bitirdim. Bunu da geçtim zaten. Oo. Şimdi o on beş milyonluktan açayım. Portal nerede? Ben chat'i açtım mı? Neyse. Heh. Bu sefer de ana sayfa açtım. Ha. Evet seç. Ama şurada pet seçme yerinden bir aç. One land. Ben niye açamıyorum? Hani orada. Neyse oyun izin vermedi. dört K kırk nokta bir tane açayım. Epic geldi. Tamam. Bir tane daha aç. Common geldi. Biliyorum zaten. Common, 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 epic, epic, common. Heh. Unreal geldi. Epic ama daha yeni Legend ya Mythical gelse en iyi. Otomatik alabilir miyim belki? Ah. Bu kim ya neyse. Biraz ben pet yaptım ha. Bu kadar yeterli ya. Neyse. Stop. Şimdi birleştirip takacağım. Petler nerede? Hediye gelmiş. Hediye açayım. Sana var. Pet. Şuradan Epic Best diyeyim. Ve kim birleştirebiliyor mu? Yok ya. Neyse.
Şimdi diğer dünyaya geçeyim. Şurada mesela. Diğer dünya direkt açtım dünya yani. Şimdi çıktı. Ona. Tamam, güzel oldu şimdi. Hemen de koy. Yani. Keşke bir Robux'um olsa da giderim de şunu alırım ha. Legendary, Legendary, Legendary. Zaten Roblox'ta Mythical, Legendary, Gods. Başka yok zaten. Sinek ya Allah Allah. Bir gelir de laflar söylüyor. Allah. Bir. Neyse ben biraz para toplayıp geliyorum. Arkadaşlar şey, bu biraz yorucu olacak için bunu yarın erteleyelim. Neyse yani okula başladığı için bir günde üç tane dört tane ne video koyamayacağım için bir günde bir video koyayım yani, ne yapayım. Biz de biraz tatil yapalım haydi neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.